Zor geçen bir gecenin ardından güneşe ve güne kavuştuk. Bakalım değmiş mi? Soğuktan ölmedik ama biraz üşüdük, evet. Tulumlarımız işe yaradı. Sabaha karşı biraz zorladı bizi ama gece iyiydi.
Çok soğuktu ya. Bence eksi yirmi beş.
Geldi bu arada. <laughs> Her zamanki gibi su abartıyor.
Kampımıza en yakın karları görmeye gidiyorum. Sonuçta bir daha karı ne zaman görürüm kim bilir. Şu kayalara bak. Şuradaki kilise de hayatımızı kurtardı dün. Hayatta yemek de yapamazdık, yemek yiyemezdik. Çadırın içinde yemek zorunda kalacaktık. Çadırın içi bile buz gibiydi. üç bin rakımda olduğum için nefes nefese kalıyorum. Çünkü nefes almak biraz zor. Bildiğimiz gerçek kar. İnandırıcı değil. Çünkü bir ay önce sıcaktan bayılacak bir coğrafyadayken şimdi buraya geçtik. İlk defa coğrafya değiştirerek mevsim değiştiriyoruz. Bütün o zorluklara değdi. Dün biraz korktum uçurumlarda ama değdi. Motorcular gelmiş daha önce. Şunları şeyde de görmüştük bir önceki mola noktamızda. Biz de buraya bir hatıra bırakalım. Tusheti National Park yirmi dokuz tane buzula ve on altı kilometre karelik bir alana sahipmiş. Biz şu anda iki bin beş yüz rakımdayız. Ancak bu National Park'ın bir tane buzulu var. Bizim en son gitmeyi hedeflediğimiz nokta orasıydı. Tubolo. O buzul beş bin metredeymiş. Bilmiyorum biz onu şu anda kaldırabilecek durumda mıyız onun için?
Hayır.
<laughs> Onun için herhangi bir hazırlık yapmadık. Burada birçok geçiş varmış aslında. Burada yazıyor. Sakarnope, Savelisseri. Bak hepsinin yükseklikleri de yazıyor. Bizim en son gitmek istediğimiz nokta da buydu. Ve burası aynı zamanda kartalların doğal yaşam alanıymış. Bu arada burası çok temiz bir havaya sahipmiş. Zaten tabelada buna da yer vermişler. Kendinizi çok güzel nefes alıyor gibi hissedersiniz yazıyor. Ee, öyle de hissediyoruz.
Oo, nefis manzaraya kurulmuşsun.
Yanımıza fırın poşetleri almıştım. Kullanmak bugüne nasip oldu. İçerisine birazcık su koydum. Ve bunun içi de su dolu. Bu aynı zamanda çay suyumuz olacak. Bunu bunun içine daldırdım. Ve yumurtaları pişireceğim. Piştikten sonra bunu çıkartacağım ve içerisinde çay yapacağız. Nasıl?
Evet, suyumuz çok kısıtlı olduğu için bu şekilde değerlendiriyoruz.
İşte buraya böyle minik tur otobüsleriyle de geliyorlar.
Otobüs değil onlar. dört çarpı dört canavar. <laughs> Otobüs gibi gözüküyor ama değiller.
Canavarlarla. <laughs> Tam karavanlık o zaman.
Evet. Türkiye'de yok.
Kahvaltımızı hazırladık. Polonya'dan bir motorcuyla karşılaştık. Bakarsınız fikrimizi değiştirir çünkü o dönüş yolunda. Bizim gitmek istediğimiz yerlerden geliyor.
Kahvaltımızı yaparken misafirler geldi. Zaten biriyle tanışmıştık. Ee, sonrasında iki tane de Alman turist geldi. Onlarla da tanıştık. Onlara da biraz ekmek arası peynir, domates, yumurta ikram ettik. Bardakları yokmuş, çay ikram edemedik maalesef. Bizim de fazladan bardağımız olmadığı için. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Çadırımızın kurumasını bekliyoruz. Çadır kuruduktan sonra yavaş yavaş yola devam edeceğiz. Bir tane R doksan var, K L beş yüz var, Tenere yedi yüz var.
İki tane de C R F iki yüz elli L var.
Onları söylemeye gerek yok ya. <laughs>
Onları her zaman, her yerde söyleyeceksin.
Ortadan gel. Soldan gel burada. Burada soldan gel. Tamam. Tamam, anlaştık. U var burada. Aha, kartal.
Burada mola verebiliriz bence. Gel. Tamam. <laughs> Hoppa. Bekle bir tane daha. Koy.
Bırakıyorum.
Bırak.
Vallahi devrilir ha.
Bırak git. Tamam.
My uh, Czech, Poland is neighborhood. <laughs> Yes.
<laughs> Neighbor.
Küçük bir molayı hak etmiştik artık.
Ve yine misafirlerimiz var. Herkese Türk çayını tanıtıyoruz. Es geçmiyoruz. Bu sefer bu sefer Czech Republic'ten geldiler.
Güzel bir manzarada oturduk.
Very light.
Üç motosiklet. Hello.
Welcome.
B M W G S is heavy.
Buz gibi buz.
Buz gibi ve çok lezzetli.
Bye. Bye.
Yamaha, best in the world.
<laughs>
Bye bye.
Bye. En güçlüleri de bu. Husqvarna.
Bundan alsak mı diye konuşmuştuk.
Bye.
Wow. Kıyafeti de nasıl uyumlu.
Evet, çok güzeller ya.
Biz çok geç gelmişiz buraya. O yüzden dün zorluk çektik. Yoksa çok keyifliymiş yani yol.
Bir de ne, sonunda ne olduğunu bilmemek de insanın keyfini biraz alıyor. Kaç kilometre, ne olacak, yol nasıl gidiyor? Ama biz bütün yolu paylaştık, siz artık biliyorsunuz. İstediğiniz gibi gelip keyfini çıkartabilirsiniz. Her yerde de masa var, ne güzel. Mola verebilirsin. Her yerde derken totalde yol boyu belki dört beş tane var ama güzel bir şey.
Tabii dinlenmek için güzel bir şey. <laughs>
Bak ne güzel oturduk. Bir sürü insanla tanıştık, çay ikram ettik. İran'da bize yapılan bütün ikramların karşılığını veriyoruz.
Evet, doğru.
<laughs> Yok ya, o kadar da kötü bir yol değilmiş.
<laughs>
Gelin arkadaşlar, gelin.
Dün gelmeyin dedim ama pişmanım. <laughs>
İyi kullanıcılar gelsin. Herkes gelmesin. Kendinize güveniyorsanız gelin. Gece çok soğuktu. Lütfen iyi bir marka tulumla gelin. Ya da gidin guest house'da kalın. Hatta direkt gidin ya. Bizim kaldığımız yerde kalmayın. Gitmişken bir yirmi daha gidilir yani. Biz dün karanlıktı, gidemedik. Gözümüz yemedi. yirmi mi otuz mu bilemedik.
Bak sağda araba şasisi var. Kaza yapmış bir arabanın şasisi.
<laughs> Evet. Şaseyi bırakmış burada.
Ne yapsın?
Belki yukarıdan düşmüştür aşkım.
Aa, arkamızda bir motor çift var.
Çift mi?
Evet.
İki motor mu?
Hayır, tek motor.
Nerede?
Tam arkamızda.
Ha, geçtiler beni. Biz onlara yavaş geldik.
Arkasında artçı var. Üç tane çantası var. Gittiği hale bak. Hii, çok tehlikeli.
Evet, çok hızlı gidiyordu. Şasesi kırılır. Allah korusun da.
Artçı çanta gibi sallanıyor arkada.
Evet ya, artçı olmak iğrenç bir şey. Kızlar alın ehliyetinizi lütfen. Ben ikisini de denedim, iyi değil yani. Yorucu. Ha, arabada yanda oturmak güzel olabilir belki. Ha, benim için o da güzel değil. Ben koltukta olmayı severim. Ama yine motor kadar kötü değil. Motorda gerçekten çanta gibisin. Dur diyorsun meyve ağacında durmuyor.
<laughs>
<laughs> Çekiyorsun, sağa duruyorsun böyle.
Oha, çok hızlı gidiyorlar ha.
Sen de hızlandın yalnız.
Ben baktım ne kadar hızlı gidiyorlar diye de çok hızlı gidiyorlar.
O yukarıdaki uçurumlardan sonra buralar bana korkunç gelmiyor. Bence U'lar yukarıya doğru daha zor. Çünkü önünü göremiyorsun. Ama aşağıya...
Kafanı kaldırmadığın için önünü göremiyorsun.
Görebiliyor musun yukarı çıkar?
Ben görüyorum.
Aşağıya inerkenki kadar görebiliyor musun?
Evet.
Bundan daha iyi bir meditasyon olamaz bir insan için.
Kesinlikle katılıyorum buna.
Çünkü başka istesen de hiçbir şeye odaklanamıyorsun. Ve sudan geçiyorsun, toprağa dokunuyorsun. Bütün enerjini alıyor.
Gece soğukla mücadele ediyorsun.
Evet. Başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Sadece o an soğuğu düşünüyorsun. Kayıyor mu?
Yok.
Ben çamura giriyorum. Taşmış ki. Yes, I love mud.
Senin düştüğün yer bura bir yerdi galiba. Yok, biraz daha var.
Bu rotada senin arkanda olsam daha çok korkardım. Sanırım kendime senden daha çok güvenmeye başladım.
Evet. İşte bunu yaptığın anda bir şeyler yolunda gidiyor demektir.
Eskiden öyle değildi. Kendim kullanırken daha çok korkuyordum.
<laughs> Aşkım. Ne var?
GoPro.
Aa, girdim ben artık, çıktım bile. Aa, çok güzeldi.
Bir de şu ayakta kullanmayı öğrensen daha da keyif alacaksın.
Yok, ayakta kullanmayı biliyorum ama fren, fren debriyaj e, kombinasyonunu ayakta çok iyi sağlayamıyorum. Böyle yollarda sağa sola dönüş olduğu için, ama dümdüz mesela Marancap gibi bir yerde ayakta kullanabiliyorum. O da iyi oluyor. Ho.
Ne oldu?
Taş. Arka lastiği çok fena salladı.
Eğer lastiklerimizi değiştirmemiş olsaydık imkansızdı bu yoldan gitmemiz. Tusheti videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiniz mi? Nasıldı? Yorumlara bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz çok güzel eğlendik. Bizim için çok farklı bir deneyimdi. Offroad deneyimiydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.